Türkiye'nin başka bir gerçekliği var. Bu gerçeklik iktisadi gerçeklik değil. Sosyal çürüme var şu anda Türkiye'de. Dünya tarihi iktisadi olarak her zaman toparlandı. Bir sürü krizler gördü. Ekonomi her zaman toparlanır. Kapital kendini yok etmez. Ama sosyal çürümeyi de o düzeltemezsiniz. Şu anda Türkiye'de sosyal çürüme var. Bunun düzelmesi çok zor. Çok zor dönüşü olmayan bir yerdeyiz. Sosyal çürümeyi biraz daha açıklarsak izleyicilerimiz de. Evet sosyal çürüme şu etik denen şeyin yok olması. Etik yaşam felsefesi demek. Türkiye'de yaşam felsefesi kalmadı. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Yani Türkiye'de edebiyatını, Türk sinemasını, Türk tiyatrosunu düşünün. E, bu edebiyatta, bu tiyatroda Sanatta e, hiçbir şekilde yazında ve düşünde hiçbir zaman için göçmen kültürü, mülteci kültürü ya da mafya ya da kara para aklama gibi kavramlar olmazdı. Ama şu anda biz yavaş yavaş kültürel anlamda bütün e, ortaya çıkacak yapıtlarda bu kavramlarla karşılaşmaya başlayacağız. Sosyal sürme bu demek. Başka bir toplum olduk. Biz Güney Amerika ülkesiydik ama Güney Amerika ülkesi olmaya başladık. Çok tuhaf değil mi?